Merhaba, bugün Shrek ile İngilizce öğrenmeye başlıyoruz. Eğlenceli bir sahne eşliğinde yeni ifadeler keşfedeceğiz ve bu ifadeleri hafızanızda kalıcı olacak. Çünkü bu videoda dil öğrenimini kolaylaştıracak bazı özel tekniklerden yararlanacağız. Üstelik bu yöntemlerin bilimsel olarak etkili olduğu kanıtlanmış durumda. Sadece Shrek değil, ilerleyen videolarda başka popüler animasyonlar, filmler ve dizilerle de birlikte olacağız. O yüzden kanalımı takip etmeyi unutmayın. Şimdi dikkatleri toplama zamanı. Hazırsanız başlayalım.
What does a teacher do? A teacher provides knowledge. I will teach you English.
Şimdi sahneyi izlemeye başlamadan önce sizden küçük bir ricam olacak. Sahnede geçen bazı kelimeleri sizin için önceden seçtim. Lütfen bu kelimelere yalnızca on saniye boyunca göz gezdirin. Ezberlemeye çalışmayın. Sadece görsel hafızanıza yer etmeleri yeterli. Zaten bu kelimeleri videonun sonunda öğrenmiş olacaksınız. Şimdi hadi gelin sahnemizi bir izleyelim.
All right, you don't have to get all huffy with me. I'm only trying to help.
I know. I know.
I'm sorry, all right?
Hey, don't worry about it.
I just really need to make things work with this guy.
Yeah, sure. Now let's go bond with Daddy.
Well, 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 Donkey. I know it was kind of a tender moment back there, but the purring?
Man, what are you talking about? I ain't purring.
Oh, sure. What's next? A hug?
Hey, Shrek, donkeys don't purr. What you think I am? Some kind of...
Fear me, if you dare. Hey, look, a little cat.
Look out, Shrek! He got a piece!
It's a cat, Donkey. Come here, little kitty, kitty, kitty.
İlk kelimemiz huffy. Sinirlenmiş veya alıngan bir durumu ifade etmek için kullanılır. Don't get huffy. I was just joking. İkinci kelimemiz bond. İnsanlar arasında duygusal bir bağ oluşturmak için kullanılır. Let's bond over coffee.
Well, Donkey, I know it was kind of a tender moment back there.
Üçüncü kelimemiz tender. Duygusal, yumuşak veya hassas anları tanımlamak için kullanılır. It was a tender goodbye. Dördüncü kelimemiz purr. Özellikle kedilerin çıkardığı memnuniyet sesini ifade etmek için kullanılır. The cat purred when I petted it. Beşinci kelimemiz fear. Korku duyma ve korkutma durumlarını ifade etmek için kullanılır. Fear me if you dare.
All right, you don't have to get all huffy with me. I'm only trying to help.
I know. I know.
I'm sorry, all right?
Hey, don't worry about it.
I just really need to make things work with this guy.
Yeah, sure. Now let's go bond with Daddy.
Well, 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 Donkey. I know it was kind of a tender moment back there, but the purring?
Man, what are you talking about? I ain't purring.
Oh, sure. What's next? A hug?
Hey, Shrek, donkeys don't purr. You think I am some kind of...
Fear me, if you dare. Hey, look, a little cat.
Look out, Shrek! He got a piece!
It's a cat, Donkey. Come here, little kitty, kitty, kitty.
Altıncı kelimemiz dare. Bir şeyi yapmaya cesaret etmek anlamında kullanılır. Do you dare to speak the truth? Yedinci kelimemiz work. Bir şeyin düzgün çalıştığını veya planların başarıyla yürüdüğünü ifade etmek için kullanılır. I really need this plan to work. Dokuzuncu kelimemiz apologize. Hatalı bir durum sonrası özür dilemek için kullanılır. I apologize for being late. I know you are upset, but you don't have to get all huffy with me. Shrek, donkeys don't purr, and I'm not going to start now. Write your own sentence in the comments. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi her şeyi toparlamak ve aklınızda daha iyi yer etmesi için sahnemizi son kez izleyeceğiz. Ardından farklı bir sahneyi incelemeye geçeceğiz.
All right, you don't have to get all huffy with me. I'm only trying to help.
I know. I know.
I'm sorry, all right?
Hey, don't worry about it.
I just really need to make things work with this guy.
Yeah, sure. Now let's go bond with Daddy.
Well, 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 Donkey. I know it was kind of a tender moment back there, but the purring?
Man, what are you talking about? I ain't purring.
Oh, sure. What's next? A hug?
Hey, Shrek, donkeys don't purr. You think I am some kind of...
Fear me, if you dare. Hey, look, a little cat.
Look out, Shrek! He got a piece!
It's a cat, Donkey. Come here, little kitty, kitty, kitty.
Can I help you, Your Majesty?
Ah, yes. Um, mmm, exquisite. What do you call this dish?
That would be the dog's breakfast, Your Majesty.
Oh, you heard that, huh?
Darling, the whole kingdom heard you. I mean, after all, it is in his nature to be, well, a bit of a brute.
Him? You know, you didn't exactly roll out the welcome wagon.
Well, what did you expect? I mean, look at what he's done to you.
Shrek loves me for who I am. I would think you'd be happy for me.
Darling, I'm just thinking about what's best for you. Maybe you should do the same.
İlk kelimemiz Majesty. Kraliyet üyelerine hitap etmek için kullanılır. Your Majesty, may I present royal decree? İkinci kelimemiz exquisite. Çok güzel, üstün veya zarif bir şeyi tanımlamak için kullanılır. The painting is absolutely exquisite.
You know, you didn't exactly roll out the welcome wagon.
Üçüncü kelimemiz roll out the welcome wagon. Bir kişiyi büyük bir ilgiyle karşılamak anlamında kullanılır. We roll out the welcome wagon for our guests. Dördüncü kelimemiz brute. Kaba veya şiddet içeren birini tanımlamak için kullanılır. He acted like a brute in the meeting. Beşinci kelimemiz nature. Bir şeyin doğal hali veya bir kişinin karakteri için kullanılır. It's in her nature to be kind.
Can I help you, Your Majesty?
Ah, yes. Um, mmm, exquisite. What do you call this dish?
That would be the dog's breakfast, Your Majesty.
Sahneleri tekrar tekrar göstermemin amacı kelimelerin zihninize yerleşmesi ve doğru diksiyon kazanmanız. Bu yüzden izlemeye devam edin.
Oh, you heard that, huh?
Darling, the whole kingdom heard you. I mean, after all, it is in his nature to be, well, a bit of a brute.
Him? You know, you didn't exactly roll out the welcome wagon.
Well, what did you expect? I mean, look at what he's done to you.
Shrek loves me for who I am. I would think you'd be happy for me.
Darling, I'm just thinking about what's best for you. Maybe you should do the same.
Altıncı kelimemiz darling. Sevgi dolu bir hitap şekli olarak kullanılır. How was your day, darling? Yedinci kelimemiz expect. Bir durumun olmasını beklemek anlamında kullanılır. What did you expect from him? Sekizinci kelimemiz best. Bir şeyin en iyi halini ifade etmek için kullanılır. I'm doing my best. Dokuzuncu kelimemiz think about. Bir konu hakkında kafa yormak anlamında kullanılır. You should think about your future. Can I help you, Your Majesty? Or would you prefer to handle this yourself? I know it's in his nature to be a bit of brute, but he's still family. Write your own sentence in the comments. Siz de yorumlarda kendi cümlenizi oluşturun.
Can I help you, Your Majesty?
Ah, yes. Um, mmm, exquisite. What do you call this dish?
That would be the dog's breakfast, Your Majesty.
Oh, you heard that, huh?
Darling, the whole kingdom heard you. I mean, after all, it is in his nature to be, well, a bit of a brute.
Him? You know, you didn't exactly roll out the welcome wagon.
Well, what did you expect? I mean, look at what he's done to you.
Shrek loves me for who I am. I would think you'd be happy for me.
Darling, I'm just thinking about what's best for you. Maybe you should do the same.
İnsan beyni hatırladıkça öğrenir. Şu an işin yüzde seksenini tamamladınız bile. Geri kalan yüzde yirmisi için ise yaklaşık yirmi dört saat sonra tekrar gelip bu videoya göz atarsanız kelimeleri tam anlamıyla öğrenmiş olacaksınız. Kanalımız henüz çok yeni. Videoların devamını istiyorsanız bunu bana gösterirseniz çok motive olurum. Bir sonraki videoda hangi dizi, animasyon, film ya da belki şarkı üzerinden gidelim? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.
That's right. Now, say my name.